Hepinize merhaba dostlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Randy Baker davasını inceleyeceğiz bugün. Bakalım nasıl olaylar gelişmiş, olaylar ne olmuş, nasıl işlenmiş, cinayet kimin üzerine. Hep bunları hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz bir seri yap- e, yapmıştık. Ve bu seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım Randy Baker davası neymiş, hep birlikte inceleyelim ve görelim. Devam ediyoruz.
iki bin on yedi yılında Kelly Baker adında bir kadın eve döndüğünde kocası Randy Baker'ı yerinde kanlar içinde yatarken buldu. Olay yerine gelen polis memurları Kelly'nin kocasının çoktan öldüğünü tespit etti. Bu davanın soruşturması sırasında dedektiflerin uygulamış olduğu taktikleri sayesinde öldüğünü tespit etti. iki bin on yedi yılında Kelly Baker adında bir kadın eve döndüğünde kocası Randy Baker'ı yerinde kanlar içinde yatarken buldu.
En baştan.
Olay yerine gelen polis memurları Kelly'nin kocasının çoktan öldüğünü tespit etti.
Haydi bakalım.
Bu davanın soruşturması sırasında dedektiflerin uygulamış olduğu taktikleri sayesinde Randy Baker'a gerçekte neler olduğunu öğrenebildi. İyi seyirler dilerim.
Haydi bakalım. Başlıyoruz.
Cincinnati nine one one, what is the address for your emergency?
Now to a story of murder in an upscale California community.
Pangvoss. Pangvoss bu işi yapıyor ya. Haydi bakalım. Let's go. Greeley, Colorado. iki bin on yedi. Randy Baker.
Randy Baker elli dokuz yaşındaydı ve tüm hayatı boyunca oldukça zor bir hayat yaşadı. Randy'nin gençliğinden beri suç gruplarıyla olan uzun süre bağlantıları vardı ve kendisi uyuşturucu kullanıyordu.
Ha.
Uyuşturucu bağımlılığı nedeniyle Randy genellikle yasalarla ilgili sorunlar yaşadı ve hatta birkaç yıl boyunca hapis bile yattı.
Evet, Randy Baker'ın öncesinde, önceki hayatında uyuşturucu kullandığını ve hapis yattığını öğreniyoruz. Bakalım. Bu normal değil.
Hapisten çıktıktan sonra Randy özellikle kalbiyle ilgili ciddi sağlık sorunları olduğu için uyuşturucu bağımlılığı için tedaviye başladı. Randy rehabilitasyondan geçtikten sonra uyuşturucuyu tamamen bırakabildi. Sadece kendi sağlık sorunları nedeniyle değil, aynı zamanda ilk eşi Betty'den kızının iyiliği için de hayatını değiştirmeyi başardı.
Güzel.
Randy hapishanedeyken çocuğu olan Betty'nin çocukluk dönemini kaçırmış olmasına rağmen kızıyla her zaman çok yakın bir ilişkileri vardı. Ayrıca Randy kendisiyle aynı sorunları olan diğer insanlara yardım etmeye de karar verdi. Madde bağımlılığı olan kişilerin tedavisinde danışman oldu. Bu insanları destekledi ve onlara örnek olarak ilham verdi. iki bin on yedi yılında Randy ikinci karısı olan Kelly Baker ile Colorado'nun Greeley şehrinde yaşıyordu.
Kelly Baker.
Randy zamanının çoğunu işte geçiriyordu. Hafta sonları ise kızı Betty ile buluşup birlikte Harley Davidson marka motosiklete binerlerdi. Bir süre boyunca Randy'nin sessiz hayatı bu şekilde devam etti. Ancak on altı Ağustos iki bin on yedi yılında her şey bir anda değişti.
Evet bakalım arkadaşlar neler olacak.
nine one one, what is your
Evet. dokuz yüz on biri aradı ki, e, birisi. dokuz yüz on biri arıyor şu anda. Bakalım. dokuz yüz on bir adınız nedir diye soruyor operatör.
name? Kelly Baker. Okay, tell me exactly what happened.
Kelly Baker, tamam.
I just got home and I
Eve yeni geldim. Kapıyı açtım ve kocam yerde ölü bir şekilde yatıyor. Haydi.
opened the door to my husband's dead on the floor. Do you think he is beyond any help?
Artık ona yardım edilemeyeceğini mi düşünüyorsunuz?
I don't know. I can't do it. I can't look.
Bilmiyorum, hiçbir şey yapamam.
Please
Mor gibi. Mor gibi. Bu nasıl bir benzetme lan? Adam dayak mı yemiş? Ya da bakalım göreceğiz. Dedektifler çözebilecek mi?
Olay yerine gelen polis memurları Kelly Baker'ı evinin kapısındaki basamaklarda otururken buldu.
Söyleyemedim. Oğlum karısı bir şey yapmasın ona. Vallahi karısından, vallahi ne bileyim karısı bile yapmış olabilir yani cinayeti.
Kelly polise gece evde olmadığını söyledi ve bugün eve döndüğünde kocasını yerde hayatını kaybetmiş bir şekilde bulduğunu söyledi. Baker ailesinin evine giren polis memurları Randy Baker'ı odaların arasındaki koridorda yatarken buldu. Randy'nin etrafında bir kan gölü vardı. Ancak şu ana kadar ölümünün kesin nedenini belirlemek zordu. Randy'nin yanında yerde yerel bir kafeden almış olduğu bir torba yiyecek vardı. Sanki Randy eve yeni gelmiş gibiydi ve o sırada ona bir şeyler olmuştu. Kelly Baker'ı sorgulayan polis memurları
Ya bunun bir cinayet olduğunun kesinlik kanıtı yani bence diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle birisi bunu öldürdü yani zaten belli.
Randy'nin kalp sorunları olduğunu öğrendi.
Aha. Adamın kalp sıkıntısı varmış. Kalp hastalığı varmış galiba.
Kelly'e göre kocası Randy'nin sağlık sorunları Randy'nin yaklaşık otuz yaşında bir prizi tamir ederken elektrik çarpmasıyla başlamıştı. Elektrik akımının vücuduna verdiği zarardan sonra Randy bir süre uyuşturucu kullanmaya devam etti ve bu da vücudunu daha da kötü etkiledi. Sağlık sorunları nedeniyle Randy ara sıra bilincini kaybetmeye başladı. Ölümünden bir ay öncesinde ise beş kez bilincini kaybedip bayılmıştı. Bilincini kaybettiği sırada bir keresinde Randy araba kullanıyordu. Şans eseri
Kendime ve sevdiklerime yepyeni, bize yeni ufuklar açacak
Reklam. Reklam. Lanet olsun reklamlar.
kaza sırasında kimse yaralanmadı. Sadece
Bu önceden kaza geçirmiş oğlum.
Adam önceden kaza geçirmiş.
Randy'nin arabasında küçük bir göçük oluştu. Bu bilgilere dayanarak polisler eve gelen Randy'nin her zamanki gibi bilincini kaybedip düşüp kafasını çarpmış olabileceğini varsaydı. Aslında bu Randy'nin sağlık problemlerini ele aldığımızda gerçekten de mantıklı bir teoriydi. Ancak yalnızca yapılacak olan otopsi kesin ölüm nedenini gösterebilirdi.
Bakalım. Otopsi ne diyecek arkadaşlar? Otopsi biliyorsunuz otopsi yalan söylemez yani. Bakalım dedektifler bunu çözebilecek mi?
Polis memurları Randy'nin cansız bedenini tıp uzmanlarına otopsi yapılması için gönderdi. Bu sırada dedektifler ise herhangi bir ipucu için Randy'nin ailesinin evini arıyordu.
Uzmanları.
Dedektif, Randy'nin cüzdanının ve araba anahtarlarının kayıp olduğunu hemen fark etti. Baker ailesinin garajını kontrol eden dedektif, Randy'nin arabasının ve motosikletinin de hiçbir yerde bulunmadığını fark etti. Dedektif, bir ay önce meydana gelen kazadan sonra Randy'nin arabasının hala tamirhanede olabileceğini öne sürdü. Randy'nin karısı Kelly, dedektife Randy'nin arabasının ve motosikletinin nerede olduğu hakkında hiçbir şey bilmediğini söyledi. Dedektifler bu belirsizlik üzerine Randy'nin ölmeden önce yiyecek aldığı kafenin çalışanlarından bilgi almaya gitti.
Tabii bilgi almak zorundalar yani. Kim bu adam kimle görüştüyse, ne bileyim kim buna tanıklık olduysa, yani kim bu kişiyi gördüyse onlardan bilgi toplamak zorundalar zaten dedektifler arkadaşlar. Bakalım ne bilgi toplayacaklar ve bu bilgilerle ne elde edecekler hep birlikte göreceğiz.
Dedektifler kafenin bulundurmuş olduğu güvenlik kamera görüntülerinden bir görüntü elde edebildi. Video kameradan alınan görüntüler ölümünden bir saat önce arabasında oturan Randy'nin bu kafeden alışveriş yaptığını gösteriyordu.
Oğlum yoksa bunlar yemeğin içine zehir mi koydular? <laughs> Bilmiyorum, alakasız bir şey ama bakalım.
Dedektif, Randy'nin arabasının ve motosikletinin bir saat içinde nereye gitmiş olabileceğini bulamamıştı.
Bakalım nereye gitti yani. Ben de merak.
Büyük olasılıkla Randy'nin ölümü bir kaza değildi. Ancak yalnızca tıp uzmanları bu teoriyi onaylayabilirdi veya çürütebilirdi. Dedektif, tıbbi muayenenin sonuçlarını beklerken yeni bilgi ve delil elde etmek için Randy Baker'ın akrabalarını ve arkadaşlarını sorguya çekmeyi de unutmadı.
Sorgu odası. Hadi bakalım sorguda neler oldu hep birlikte göreceğiz. Ben karısından şüphelendim gibi ya. Bence karısı yalan söylüyor. Yapamam, yapamam, yapamam.
He was a very good counselor,
Evet. Bilerek durduruyorum ki okuyalım diye, siz de okuyun diye. Çok iyi bir danışmandı ve diğer insanların değişmesine yardım etti.
and he wanted to change and help these people. Counselor.
Eskiden
I don't, I just thought maybe Just a possibility somebody got released.
Evet, bu da bir ihtimal. Bu da bir ihtimal. Belki de eski tanıdıklarından biri hapishaneden serbest bırakılmış olabilir. Ve hapisten çıkıp onu öldürebilir yani. Ben bunu da bir ihtimal olarak görüyorum.
Did Randy have any like life insurance policies or anything like that?
Hayat sigortası.
Yes, there's actually two, but they're five thousand each, so it's total ten thousand.
beş bin dolar. Ee.
Randy'nin ölümünden iki gün sonra tıbbi muayenenin sonuçları hazırdı. Adli tıp uzmanları Randy'nin vücudunda iki kurşun deliği buldu.
Aha. Ben demiştim abi. Kesin cinayet zaten yani. Bakalım. Bu kurşunların şeyi bulanabilecek mi ya?
Bir kurşun Randy'nin omzundan çıkarılmıştı ve ikinci kurşun ise Randy'nin tam kulağının arkasındaydı.
Omuz.
Ama bu en tuhaf kısmı değildi.
Bence bunu yapan acemi kişiydi.
Tıp uzmanları her iki merminin de farklı tabancalara ait olduğunu belirledi.
Oydu.
Dedektif artık Randy'nin ölümünün bir cinayet olduğundan emindi ve katil Randy'yi arkadan vurmuştu. Tuhaf olan şey ise olay yerinde bulunan kurşunların farklı olmasıydı. Ama
Farklı silahla öldürülmüş demek ki.
iki farklı kurşunun kullanılmasının sebebi neydi? Ne anlama geliyordu? Dedektifler katilin bir sebepten dolayı iki farklı tabanca kullandığını ya da işlenen bu cinayette iki farklı katil olduğunu varsaydılar.
İki farklı kurşun.
Her durumda da dedektif artık Randy'nin katilini bulmayı görev olarak üstlenmişti. Dedektif Randy'nin arabasının
Bakalım dedektifler nasıl bir senaryo belirleyecek. Let's go.
yerine katili bulmaya yardımcı olacağına inanıyordu. Randy'nin arabasını bulmayı kolaylaştırmak için polis medyadan yardım istedi ve bu istek soruşturmaya gerçekten de yardımcı oldu.
Oo, hadi bakalım. F B I bu olaya karışmamış demek ki.
Randy'nin öldürülmesinden iki hafta sonra yerel bir bölge sakini Randy'nin satılık arabasını listeleyen bir Facebook reklamı buldu. Bu adam arabanın satışıyla ilgili bilgileri polise iletti. Polis memurları bu ilanın Randy ile hiçbir bağlantısı olmayan bir kadın olduğunu öğrendi. Kadına göre kendisi Randy'yi tanımıyordu ve onun arabası olduğunu bilmiyordu.
Kadın.
Randy'nin arabasını üç gün önce bir internet reklamı yardımıyla satın almıştı. Daha detaylı araştırmadan sonra polis bu kadının kendilerine yalan söylemediğini öğrendi. Ayrıca Randy'nin çalınan arabasının son iki hafta içinde birkaç farklı sahibi olduğunu öğrendiler. Polis memurları bu kişilerin her birini sorguya çekti. Sorgulama sırasında Randy'nin arabasının tüm alıcılarının kriminal olaylarla ilişkili kişiler olduğunu öğrendiler.
Kriminal ilişkisi. Oha. Oha.
Ancak tüm bu kişilerin Randy'nin ölümüyle ilgisi olmadığına dair ellerinde kanıtları vardı. Dedektif, Randy'nin arabasına sahip olan kişilerin izini sürmeye devam ederken tanıdık bir isimle karşılaştı. Bu isim hayatını kaybeden Randy'nin ablası olan Carol Baker'dı.
Carol Baker ne alaka?
Dedektif Carol'ın Randy'nin arabasını sattığı bilgisini yerel bir uyuşturucu satıcısından öğrendi. Dedektifin
Oha.
Sen ciddi misin ya? Yok artık.
Uyuşturucu satıcısına güvenmek için pek bir nedeni yoktu ama her ihtimale karşı Randy'nin kız kardeşini sorgulamaya karar verdi. Carol Baker'ı sorguladıktan sonra dedektif masum olduğuna dair kanıtları olduğunu öğrendi.
Hadi bakalım.
Carol'a göre erkek kardeşinin öldüğü gün kendisi bir arkadaşının evindeydi. Carol'ın arkadaşı bu bilgiyi polise doğruladı. Ancak dedektif bu durumda bir tuhaflık fark etti.
Aha. Bakalım biraz biraz çözülmeye başladı.
Carol bir arkadaşının evinde olmasına rağmen polisin gelmesinden iki dakika sonra çok hızlı bir şekilde olay yerine gelmişti. Dedektif, Carol'ın kendi kardeşini öldürmemiş olduğunu varsaysa da katili şahsen tanıyor olabileceğini tahmin etmişti.
Oha. O kadar da cani değilsindir herhalde. Ya o kadar da ca- şey değildir arkadaşlar yani herhalde. Kendi kardeşini öldürecek kadar. Ya da ne bileyim kiralık katil mi tuttu? Ya şu an bilemiyorum ya. Hiçbir fikrim yok. Bakalım ne çıkacak.
Carol, kardeşinin ölümünden sonra arabasını sattığını inkar etti. Bu yüzden dedektifin Carol'a karşı daha ciddi kanıtlar araması gerekiyordu.
Az önce başka bir şey dememiş miydi? Aha.
Daha fazla araştırma yapan dedektif, Randy'nin karısı olan Kelly'nin sorgulama sırasında dedektiflere
There was actually two. They were dollars each. So a total of wow.
yalan söylediğini öğrendi. Randy'nin hayatının iki şirket tarafından toplam on bin dolara sigortalandığını
on bin doları sigortalanmış.
söyledi. Dedektif aslında Randy'nin hayatının altı farklı sigorta şirketi tarafından toplam yüz yirmi bin dolardan daha fazla sigorta olduğunu öğrendi.
Sigortalanmış. Oha.
Ayrıca dedektif, Randy'nin karısı ve kız kardeşinin sık sık birlikte vakit geçiren ve birbirleriyle telefonda saatlerce konuşan en iyi arkadaşlar olduğunu öğrendi. Tüm bu gerçeklerle dedektif, Kelly ve Carol'ın Randy'ye karşı gizli bir anlaşma yaptıklarından şüphelenmeye başladı. Kelly ve Carol, Randy'nin ölümü sırasında etrafta olmadıklarına dair kanıtlara sahip olduklarından dedektif Randy'nin yakın çevresinde bulunan üçüncü bir kişi tarafından öldürüldüğüne inanıyordu. Polis memurları Kelly
İşbirliği mi yapmışlar yani bunlar şimdi?
ve Carol'ın telefonlarına bir dinleme cihazı yerleştirdi.
Aha. Evet. Dedektiflerin oyunu. Hadi bakalım.
Polisin onları dinleyebileceğini anlayan Kelly ve Carol telefonda çok dikkatli konuştular. Ancak polis şüpheli bir ayrıntıyı bulmayı başardı.
Aha.
Randy'nin ölümünden sonra karısının Randy'nin motosikletini Carol'ın oğlu Grease'e verdiğini öğrendiler. Bu bilgiyi öğrendikten sonra dedektif Grease'in Randy'nin katili olabileceğini öne sürdü.
Grease Baker.
Dedektifin teorisine göre Kelly ve Carol her şeyi önceden planlamıştı ve Grease'den Randy'yi öldürmesini istemişlerdi.
Abi yok artık ya. Yok artık. Abi böyle bir şey olamaz ya. İnsan niye kendi kocasını öldürtür ki anasını satayım?
Ve bu isteği yerine getirmesi
Bak kiralık katil gibi bir şey yani.
için Kelly ödeme olarak kocasının motosikletini Grease'e vermişti. Bu sadece bir teori olduğundan dolayı dedektifin gerçek kanıtları elde etmesi gerekiyordu. Dedektif suça karışan kişilerin kendilerini itiraf etmesi için basit ama kurnaz bir plan yaptı. Randy'nin karısı Kelly ilk sorgusu sırasında dedektife Randy'nin geçmiş suç yaşamındaki arkadaşlarından birinin kocasının ölümünden sorumlu olduğuna inandığını söyledi. Bu gerçeği hatırlayan dedektif Kelly'yi sorgulamak için tekrar aradı.
Ha.
Sorgulamadan önce dedektif
Evet. Olasılık katillerimiz. Birinci. Abi bu ne tip lan? Şu ikisi var ya, tam bir katil tipi var ha. Şu ikisinde beş ve altıda. Şunda da dört ve ikide, bak iki ve dörtte katil tipi yok gibi. Ama bir, beş, altıda var yani. Hele şu beşe bak. Oğlum o nasıl bir gö... O nasıl bir tip ya?
polis arşivlerinde bulunan tamamen farklı uyuşturucu satıcılarına ait olan altı fotoğrafı alıp bastırdı. Sorgulama sırasında dedektif Kelly'den kocasının ölümünden şüphelendiği kişinin fotoğraf numarasını göstermesini istedi. Kelly iki numaralı fotoğrafı göstererek bu adamı evlerinin yakınında gördüğünü söyledi.
iki. Reklam. Lanet olsun ya. Şu reklamı bir geçeyim arkadaşlar. Damn it.
Do you identify something in there?
Burada olan birini tanıyor musunuz?
Okay. There's a number above each one of the images that you can circle the corresponding image over here.
Evet. Bakalım. Bir şeyler mi çiziyor?
How confident are you that uh, the individual you're picking is?
A hundred percent.
Okay.
Kadın yüzde yüz eminim diyor. Gördüğüme. Hatırladığıma.
Sorgulamadan sonra dedektif Kelly'nin eve gitmesine izin verdi ve
Dedektifler de çok e, soğukkanlı davranıyor bence. Bayağı işlerini iyi yapıyorlar yani şu ana kadar.
ertesi gün Randy'nin kız kardeşi Carol'u sorgulamaya davet etti.
Tamam.
Dedektif Kelly'nin akşam kesinlikle Carol'ı arayıp hangi fotoğraf numarasını seçmesi gerektiğini söyleyeceğinden emindi. Ertesi gün sorgulamadan önce
Abi iki, iki de hiç katil tipi yok be.
dedektif iki numaralı fotoğrafı değiştirdi ve uyuşturucu satıcısını Carol'ın oğlu olan Grease'e ait bir fotoğraf ile değiştirdi. Dedektif bu kadar basit bir numaranın işe yaramasını beklemiyordu.
Ona. Harbi lan. Harbi. <laughs> Ulan işte dedektiflik arkadaşlar. En üst seviyedeki dedektifler. Tecrübeli. İşte abi bu iş harbiden de zor ya. Ama nasıl yapıyorlar ben de anlamadım. Kurnazlık işte. Yani. Bunlar da hemen tabii ki de kanmış.
Sorgulama sırasında Carol, oğlunun iki numaralı fotoğrafını gördüğünde Kelly'nin kendisine ihanet ettiğini düşündü. İhanet karşısında şoke olan Carol, dedektife kardeşinin öldürülmesiyle ilgili tüm gerçeği anlattı.
Aha. Aha itiraf etmiş.
Why did she feel she had Murder Randy Baker? What did she
Neden Kelly Randy Baker'ı öldürmek istedi? Ne söyledi? Abi.
say?
Said he'd never leave her alone. I can't live like this anymore.
That that was the plan that yes. Kelly reason he's gonna shoot and kill her. Is that correct?
Or some other way.
Okay.
I think I need an attorney.
Hı hı.
You do? Okay. Well, you're under arrest for first degree murder.
Ah siktir. Abi. İşte bu. Bakalım kaç yıl yemiş.
Carol'a göre Kelly, Grizzly ile birlikte Randy'nin öldürülmesini planladılar. Ancak
Planlamışlar. Önceden, önceden işte.
Randy'nin eşi Kelly işlenen suçun baş aktörlerinden biriydi. Carol, Kelly ve Randy'nin son zamanlarda zorlu bir ilişkisi olduğunu açıkladı. Hatta çift çoğu zaman birbirlerinden ayrı yaşıyordu. Kelly'nin hali hazırda o sırada bir sevgilisi vardı ve Randy'den boşanmayı planlıyordu. Bir noktada Kelly sadece Randy'den boşanmak değil, aynı zamanda evini ve sigorta ödemelerini almak için onu öldürmek istediğine karar verdi.
Oha. Yok artık oğlum ya. Yani yani arkadaşlar diyoruz ya yani. Her yani dünyanın her her yerinde böyle caniler var yani. Bunu gerçekten çok samimiyetimle söylüyorum. Böyle şerefsiz insanlar direkt yok olsun abi yani. Bunlar nasıl bir şey insan ya? Ben çözemedim yani.
Carol ise Kelly'ye yardım etti çünkü
O da yardım et- ettiğinden dolayı.
erkek kardeşiyle soğuk bir ilişkisi vardı. Carol herhangi bir fidye karşılığında oğlu Grease'in Randy'nin hayatını sonlandırabileceğini söyledi.
Şu tipe bak ya. Bu normal bir tip mi sence? Ya bu normal bir tip yani. Bu normal mi yani?
Randy'nin karısı Kelly ise Grease'e Randy'nin motosikletini vereceğini ve cinayetin işlenmesinden sonra kendisine on bin dolar ödeyeceğini söz verdi. Dedektif yedi ay boyunca Grease'i sorguladı ama kendisi asla suçunu kabul etmedi.
Oha.
Savcı, Grease'e cinayeti itiraf etmesi için yargıcın kendisine idam cezası vermeyeceğine dair bir anlaşma teklif etti.
Tamam.
Bu teklifin ardından Grease suçunu kabul etti. Ancak Randy'yi para için öldürmediğini, Kelly ve Carol'a yardım etmek için öldürdüğünü söyledi. Grease'e göre Randy çok agresif bir insandı. Kız kardeşinin ve karısının barış içinde yaşamasına izin vermiyordu. Dedektifler Grease'in soruşturmayı karıştırmak için farklı tabancalar ile ateş ettiğine inanıyorlardı. Sorgulama sırasında ise bu soruyu ona sormaya karar verdiler.
Ki doğru yani. İtiraf etmiştir muhtemelen.
Um, I always just always have two guns on me.
Her zaman.
Aha.
Ayrıca dedektifler bunun Kelly ve Carol'ın Randy'yi öldürmeye yönelik ilk girişimi olmadığını öğrendi.
Mahkeme.
Hatta birkaç ay boyunca Randy'nin yiyecek ve içeceklerine çeşitli haplar koyduklarını ve bu yüzden Randy'nin bayılmasına neden olduklarını öğrendiler.
Allah'ım bu ne? Oğlum ne kadar cani insanlar var ya.
Duruşma sırasında Carol ve Grease suçlarını tamamen kabul ettiler.
He?
Yargıç, Carol'ı yaşanan suçtaki aktif rolü nedeniyle otuz yıl hapis cezasına çarptırırken
Oh! otuz yıl. otuz yıl. Böyle girsin sana otuz yıl değil mi? Böyle size girsin. otuz yıl girsin size.
Grease ise birinci derece cinayet işlemekten dolayı ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Oh! Ömür boyu hapis. Oh! Cezanı çek bakalım.
Hayatını kaybeden Randy'nin karısı Kelly ise suça karıştığını reddetti. Ancak dedektif onun suça karıştığına dair yeterli kanıta sahipti.
E.
That means that you deposited a check from a dead man's wallet, right?
O siktir lan.
Correct.
A wallet that was missing, right?
Right.
From a car that was stolen, stolen by a killer who shot your husband in a murder you claim you had absolutely nothing to do with.
Correct. Right. Correct. Right.
I'm done with this witness, Judge.
Aa. Yargıç, bir dakika okuyayım. Yargıç Kelly'yi birinci derece cinayeti organize etmekten ömür boyu hapse mahkum etti. Helal olsun be. Adalet budur arkadaşlar. Adalet daima budur. Gerçekten çok garip bir hikayeydi.
Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoları beğenip, paylaşıp yorum yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Gerçekten çok üzücü ya. Yani ne desem, yani bil-, ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Ama içim rahatladı. <laughs> Onu söyle, sizlere söyleyeyim. Evet, bugün ne yaptık? Randy Baker'ın davasını inceledik, yorumladık. Hep birlikte izledik. Dedektifler gerçekten de çok iyilerdi. İşlerini gayet iyi yaptılar. Hele o sondaki dedektifin ha, e, şey söylemedim lan, hareketi gayet iyiydi, fotoğrafları değiştirmesi falan. Ba-, e, yani bayağı bir, e, sö-, oğlum Türkçe konuşamıyorum lan. Türkçemi unuttum. Neyse arkadaşlar. Çok ilgimi çekti. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. See you again.